Şanlıurfa Fırıncılar Odası Başkanı un, maya, oduna gelen zammın ardından ekmeğe de elli kuruşluk zam geldiğini açıkladı.
Unlar, odunlar yerinde sabit kalsa normaldir.
Zaten una oduna zam geldi, bu da ekmeği etkiledi.
Evet, zaten un odun zamlandı diye ekmek de zamlandı. Un odun yerinde sabit dursa ekmeğe gerek yok ki zam yapmaya.
E, sizce bu nasıl olacak? Müşteri falan gelebiliyor mu, alabiliyorlar mı?
Müşterinin alım gücü yok. Allah yardım etsin. Unlar sabit yerinde dursun, fiyatlar aşağı gelsin yeter. Başka bir şey istediğimiz yok bizim. Yok, iyi olmadı şimdi. Ben ekmek iki buçuk lirayken iki yüz yirmi milyona unu alıyordum. Şimdi ekmek üç lira olmuş, dört yüz yetmiş milyona ben un indirmişim. Yüzde yüz una oduna, odun sekiz yüz bin liraydı. Şimdi iki bine ben odun indiriyorum.
Ya zamlar zaten e, normal. Ekmeğe zamın bu kadar geç gelmesi de zaten şaşırtıcı. Ee, özellikle fırıncılara haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Çünkü her şeyin maliyeti zaten artmış. Zaten ulaşıma, doğalgaza, elektriğe bir sürü şeye zam gelmiş. Neden sadece ekmek üzerinde bir algı oluşturuluyor onu da anlamış değilim. Ki çok geç alınmış bir karar. Gayet de normal.
Şu anda ekmeğe zam gelmişse ben e, Türkiye genel diyorum, ekmek ucuz şu anda. Çünkü neden ucuz? Şu anda bir torba un beş yüz yetmiş lira. Bir torba un beş yüz yetmiş lira olduğu için üç lira ekmek Urfa'da, yani Türkiye'de en ucuz yer ekmek Urfa'da satılıyor. Bir şişe suya bakarsa bir şişe su beş lira şu an olmuş. Onun için ekmek zamı için yani bir şey diyemiyorum, yani normaldir.
Emekli maaşımla üç lira ekmeğe de zam geldi. Kızım yalnız ekmeğe gelse razıyız, razıyız. Her gün akaryakıta geliyor. Her gün efendim şuna geliyor, buna geliyor. Ekmeğe üç bin olmuş. Yarın zaten o da beş bin olur. Böyle ne söyleyeceğim? Yani Türkiye uçuyor. Yani uzaya doğru uçuyoruz.
Ekmeğe gelen zam hakkında ne söylemek istersiniz?
Ee, ya şöyle, e, yani o fırıncılara da diyecek lafım yok. Çünkü her şeye zam geldi. Una zam geldi.
Una, mayaya, oduna zam gelince...
Yani ister istemez e, adamlar da yapacak bir şey yok. Mecbur e, Fırıncılar Dernek Başkanı mecbur artış yapmak zorunda kaldı.
Hı hı.
Ha tabii garibanın halinden de kimse anlamıyor. Allah inşallah hayırlısıyla bu sıkıntıları, bu zamları başımızdan def eyle.
Normaldir. Artık millet her şeye alışmış. Yani zam gelmesi de bu günkü şartlara göre normaldir yani.
Ekmek iki T L olsa da alamıyoruz. Her türlü zarardayız.
Eleyeceğiz. Yani her şey ateş pahasına. Çalışıyoruz yani bir ekmek parasını kazanmıyoruz. İş yok, kar yok, masrafımız çok, gider çok, gelir yok. Dolaşıyoruz, boş dolaşıyoruz. Yani bu ekmeği bu kadar zam nereden geliyor? Bu Türkiye'de bu kadar arazimiz var, buğdalar ekmiyorlar.
Şey ekiyorlar. Pamuk, mısır ekiyorlar. Onun yerine buğday eksinler.
Biz Türkiye'de bir şey üretmedikten sonra dışarıdan gelen şey olduğu zaman zam da normaldir. Yani bunu normal
İşte una oduna zam gelince otomatikmen ekmeğe de zam geliyor.
e, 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 tabii ki normaldir. Yani bu gıda maddesidir. Bu her zaman tüketilen bir şey. Yani bu biz bunu üretmedikten sonra biz Avrupa'dan getirdik mi normaldir. Yani.